Selin, ne yapıyorsun kızım?
Mantar yapıyorum da bu bitik.
E ne yapacaksın o mantarı?
Abur cuburlardan yiyeceğim.
Mesela?
Bilmem. Siz öpücükler. Ama size ne yapacağımı merak ediyorum.
Biz de merak ediyoruz neler yapacaksın bakalım. Acaba nasıl bir yemek yapacaksın? Niye kabuğunu soyuyorsun mantarın?
Çünkü çok pis olmasın şimdi. Ki de.
Acaba mantar çorbası mı yapacaksın sen yoksa mantarlı köfte mi yapacaksın?
<laughs>
He?
Hayır.
E.
Sadece onu yemeklik için kullanıyoruz.
Tarifini verir misin mantarın?
Evet. Önce kabuğunu soyacaksınız. Sonra kaseye katacaksınız. Sonra pişireceksiniz. Ardından da köfteyi yapacaksınız.
Sonra?
Sonra yiyeceksiniz işte.
Pekala, köftenin içine neler katacaksın?
Bilmiyorum. Annem bana birazdan sorar.
Annen öğretir mi sana?
Öğretir.
Anladım. Pekala, mantarın içine ne katacaksın? Pişir.
Mantarın içine sos, acı biber katmayacağım ve tatlı biber, mısır
Hı hı.
ve brokoli çorbası.
Brokoli çorbası katacaksın mantarın içine.
Hı hı.
Bu senin şekerini yükseltiyor mu?
Yükseltmiyor.
O zaman güzel bir şey senin için. Değil mi?
Size bir şey daha soracağım. Aman dikkat edin, mantar çok tehlikeli. Şuralara elinizi batarsanız annenizi çağırın.
Neresi batarsa bir göster bakalım.
İşte tam böyle. İşte.
Onları elimizi batarsa ne yapmamız lazım?
Anne.
Annenizi mi çağıracaksınız?
Evet. Göktuğ da bir durum koysun, ne olursunuz.
E söyle o zaman.
Göktuğ, sen de bir durum koy mantar soyarken. Beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü size öpücükler gönderiyorum.